Selamlar herkese, hoş geldin. Tekrardan yeni bir seriye başlıyoruz gibi. Bir P L'imiz bittikten sonra bir sonraki maç kartını hazırlıyoruz. Mesela şimdi Backlash mi bitti, Money in the Bank Show kartını hazırlamaya çalışıyoruz. Tabi bu sadece benim fikirlerim. Açıkçası hemen Backlash'ten sonra yapsaydım bambaşka bir maç kartı hazırlayacaktım. Ancak Raw geçtikten sonra bir tık düzenlemem gerekti. Hadi bakalım başlayalım. W W E yeni döneminde ortalama beş altı maç yapıyor. Money in the Bank maçları olduğuna göre büyük ihtimalle maksimum beş tane maç göreceğiz. Ben de görebileceğimiz beş tane maçı hazırladım. Ve aşağıya senin yorumlarını da bekliyorum. Sence Money in the Bank maç kartı nasıl olur? Herkesin fikri farklı olacağı için saygı duymak gerekir. Birinci maçımıza başlayalım mı? Yani büyük ihtimalle yapay zeka oluşturmuş gibi bir maç kartı hazırladım ama belki duyunca anlayış gösterebilirsiniz. Artık her P L şovunda büyük ihtimalle her şampiyonun kemerini göremiyoruz. Atıyorum geçtiğimiz hafta I C Kadınlar Şampiyonu kemerini gördüysek bir sonraki sefer olmayacaktır. Bunu düşünerek aslında hazırlamaya çalıştım. İlk maçımız ise Jacob Fatu yanında Solo Sikoa ile başlayacak. Büyük ihtimalle Jeff Cobb da yanlarına gelir. Ve karşılarında hiç alışık olmadığımız bir isim Drew McIntyre ve yanında Damian Priest. Evet, Backlash'te gerçekten ölümcül bir maç yaptı diyebiliriz ama en nihayetinde bunlar birleşip Jacob ve Solo'ya karşı beraber olmak isteyebilirler. Düşmanımın düşmanı benim dostum diyerek beraber olmak isteyebilirler. Açıkçası Damian Priest'in yanında L A Knight'ı da diyebilirdim ama L A Knight için farklı bir fikrim var. Jacob Fatu'nun yerine Jeff Cobb da olabilir ama büyük ihtimalle yanlarında gelir gibi tahmin ediyorum. Yani dinleyince hak vereceksiniz. Rakipleri beraber aynı maça koymayı seviyor. Money in the Bank'te de tekrardan bunu deneyebilir. Zamanında John Cena ile Shawn Michaels'ın yaptığı gibi. İkinci maçımıza geçelim. Artık takım kemerlerini görmek istiyorum P L E'de. Umarım W W E'de görmek istiyordur. Her iki ihtimalde açık açıkçası Raw takımlar şampiyonu da yer alabilir, smackdown takımlar şampiyonu da yer alabilir. Ama Raw takımlar şampiyonu büyük ihtimalle Saturday Night's Main Event'te yer alır. Ve SmackDown'un takım şampiyonluk maçı da Money in the Bank'te yer alır. Şampiyon Street Profits karşılarında D I Y ve yeni gelen yıldızlar Fraxiom'dır. Üçlü takım maçı nedense gerçekten güzel bir maç olacağını zannediyorum. Bu artık üç takım P L'de olmayı hak ediyor. Artık WrestleMania'da neden olmadıklarına dair hala bir anlam veremiyorum. Bu yüzden kurtarıcı maçı olarak Fraxiom gelir ve Street Profits ve D I Y ile beraber karşılaşır. D I Y olmasa da Fraxiom'la Street Profits'in karşılaşma ihtimali yüksek. O yüzden bu maça stipulation ekleyerek bu maça heyecan katabilir. Evet, üçüncü ve dördüncü maçımıza geçelim ve o da Money in the Bank maçları. En sevdiğim maç türlerinden. Royal Rumble olsun, Elimination Chamber maçı olsun ve Money in the Bank gerçekten de yıl boyunca en popüler olan maçlardan üçü. İsterseniz kadınlar Money in the Bank maçıyla başlayalım. Büyük ihtimalle W W E altı kişilik bir Money in the Bank maçı düzenleyecektir ama ben yedi kişi eklemek istedim. Hatta sekizi bile düşündüm ama arada bir sayı olsun istedim.
üç isim Raw'dan, dört isim SmackDown'dan ekledim. İlk sırada Prodigy Roxanne Perez olması gerekiyor. Roxanne Perez bu maçları fırsat bilip Money in the Bank şampiyonu bile olabilir. O yüzden W W E'nin Roxanne Perez'i koyacağını düşünüyorum. Boşuna N X T'den Raw debutunu gerçekleştirmedi. Ve ayrıca Yıldız gerçekten de güzel bir iş çıkarır. Ve tabii ki de takım arkadaşı Beautiful Madness'ı eklemeden olmaz. Giulia'yı da Money in the Bank maç kartını eklemek için Raw debutunu gerçekleştirdi. Giulia da gerçekten maça heyecan katacaktır. Onunla beraber tabii ki de Iyo Sky'ın rakiplerinden, WrestleMania'daki rakiplerinden biri Rhea Ripley. Money in the Bank maç kartını Iyo Sky ve Rhea Ripley'i de eklemek istedim ama Rhea Ripley Money in the Bank briefcase'ini de taşıma ihtimali çok mümkün. Tekrarlayan maçlardan olmasının yanı sıra Money in the Bank'te Rhea Ripley'i görmek isterim. Ve aynı zamanda da büyük bir yıldız olacağı için neden ortak olmasın? Gelelim SmackDown tarafına. Kazanması her zaman ihtimaller arasında olan Chelsea Green. Chelsea Green gerçekten de yetenekli yıldız. Şahsi fikrim Chelsea Green'in Money in the Bank maçını kazanması. Hem tarzıyla olsun, güreşiyle olsun Penta ile yaptıklarını hatırlayalım Lucha Underground'dan. W W E yavaşça yıldızı yükselmeye hazırlasa da W W E'nin çok fazla Chelsea'ye güveneceğini zannetmiyorum. Ama tabii ki de Money in the Bank çantasını kazanması gerekiyor. Ve tabii ki de bir sonraki rakibimiz Naomi. Naomi de SmackDown'un yükselen yıldızlarından ve yıllardan sonra tarzını değiştirdi. Tarzını değiştirmesiyle beraber yükselen bir hype kazandı ve bunu fırsata çevirebilir. Ve neden tekrardan SmackDown'un kadınlar şampiyonu olmasın? Caution diyerek tekrardan SmackDown'un en büyük yıldızı olabilir. Fan kitlesini, duruşunu, tarzını, saçını bir kenara bırakırsak gerçekten de en önemli kazanması gereken yıldızlardan biri. Ve şu an açıkçası Tiffany Stratton'la karşı karşıya koymayı düşündüm. Ve Naomi şu anda SmackDown'un en büyük heel'ı. Ama büyük ihtimalle Saturday Night's Main Event'te Nia Jax ile Tiffany Stratton karşılaşacağı için ve tekrardan SmackDown Kadınlar Şampiyonluk kemerini Money in the Bank maç kartına koymaz. Naomi'nin birebir maça çıkma ihtimalini de düşünüyorum. Ama bir sonraki rakibi düşününce ve neden Naomi de Money in the Bank maç kartında olmasın dedim. Ve bir sonraki rakip ise Jade Cargill. Her sefer Charlotte Flair ile karşılaşıp bir şey yapacağına Money in the Bank maçını kazansın, en büyük rakibi olsun. Hem hikaye bazında da Naomi ile bir şeyler yaşıyor. Ve neden Jade Cargill W W E Kadınlar Şampiyonu olmasın? Bunu yavaşça hazırlamanın en önemli yolu. Ve son yıldızımız Alexa Bliss. Geçtiğimiz hafta SmackDown Re- Return'ünü gerçekleştirdi ve W W E yavaşça onu hazırlıyordur. Hikayelerini kullanmaya başlayacak ve Money in the Bank maç kartını ekleyecek. Ve Alexa Bliss tekrardan SmackDown'un kadınlar şampiyonu olabilir. Yani W W E Kadınlar Şampiyonu. Gelelim Money in the Bank erkekler maçına. İlk Money in the Bank yıldızımız Aleister Black. Aleister Black Money in the Bank maçı kartına inanılmaz bir şekilde yakışacaktır. Hem kemer momentumunu kazanması için hem de neden döndüğünü belli etmek amacıyla Bu maça gerçekten de önemli bir heyecan katar. Ve onunla beraber Carmelo Hayes bu maçta neden olmasın? Tamam eyvallah, Carmelo Hayes Andre the Giant maçını kazandı ama bu onun için aslında hiçbir şey. Tamam, Randy Orton'la debutunu gerçekleştirdi ama ondan sonrasında çok fazla bir şey göremedik. Ve artık bir şey yapması gerekiyor. O da Money in the Bank'i kazanmak. Ve gelelim Money in the Bank maçı deyince aklımıza gelmesi gereken o isim. Rey Fenix. Lucha stilini Money in the Bank maçına taşıyacaktır. O yüzden hiç düşünmeden Rey Fenix'i ekledim. Umarım W W E'de ekler. Rey Fenix olur da Penta neden olmasın? Lucha Bros'u eninde sonunda beraber araya getirecektir W W E. Ve Money in the Bank maçında da o tease'i görmek isterim. Beraber ne yaptıklarını Lucha Underground'dan ve A E W'da görmediyseniz bu önemli bir fırsat olabilir. Bu iki yıldız gerçekten de beni heyecanlandırıyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var ki aynı zamanda o gün Worlds Collide P L E'si de olacak. Artık Triple A mi olur yeni ismi veya N X T Mexico'yu mu kullanırlar bilmiyorum. W W E belki de bu iki yıldızı onun taşıyabilir. Ama eğer taşımazsa Rey Fenix, Penta'yı düşünüyorum. Ve büyük ihtimalle Money in the Bank maçında olurlar. Bir sonraki isim Karrion Kross. W W E'nin şu anda en büyük satışı olan sahip yıldızı. Karrion Kross'un tişörtü şu anda en fazla satılan tişört. W W E'nin bu fırsatı geri çevirmeyeceğini düşünüyorum. Ve gerçekten birilerinin arkasına yapışmaktansa bir maçı kazanmasını istiyorum. Karrion Kross'a kemer çok yakışacak ve bunu o da biliyor. N X T'den özlediğimiz o ismi Raw'da tekrardan görmek isterim. Money in the Bank'siz L A Knight olur mu? L A Knight'ın artık yavaşça United States şampiyonluk kemerini bırakıp dünya şampiyonluk kemerlerine geçmesi gerekiyor. Ve bunu yapabilmesi için Money in the Bank'i kazanması yeterli. Artık onu mid-card senaryolarından sıkıldım. O yüzden yetenekli bir yıldızı ana kemer statüsüne çıkarmak gerekiyor. Adama bu yılın Stone Cold Steve Austin dediniz ve hala ana kemerlerde göremiyoruz. Bu video Raw'dan önce olsaydı büyük ihtimalle bu ismi bir başka maçta kullanacaktım ama Bron Breakker bu maçta olması gerekiyor. Notlarıma tekrardan bakmak istiyorum. Raw'dan önce Bron Breakker, Seth Rollins karşısında Sami Zayn ve Jey Uso'yu düşünmüştüm. Ama Saturday Main Event'te yer alacak olan maç bu fikri aslında rafa kaldırdı. Bron Breakker'ın Money in the Bank maçı kartında olması gerekiyor. Çünkü neden şampiyon olmasın? Belki Bron Breakker o briefcase'i alıp Seth Rollins'a verebilir. Ama Paul Heyman'dan gelecek olan fikirlerle beraber Bron Breakker'ı bu maça ekleyeceğini düşünüyorum. Veya eleme usulü maçlarda Bron Breakker maçı kazanıp bu maça gelir. Onun yerine aslında bir isim daha düşünüyordum. Bronson Reed Mayıs sonunda return'ünü gerçekleştirecekti ve bu maça gerçekten de çok yakışacaktı. Ama Bir tekrardan büyük tehlikeli bir maçı eklemektense belki de onu daha sonra atmak mümkün. Gelelim main event maçımıza. John Cena Money in the Bank şovunda kesinlikle yer alacağını düşünüyorum. Ve iki bin on birdeki Money in the Bank'i hatırlatacak bir maç yapmak istedim. W W E'de umarım bu maçı atlamaz. Summer of Punk'ı hatırlatarak John Cena'nın rakibi C M Punk. iki bin on birde neler olduğunu hepimiz hatırlıyoruzdur. Ve neden tekrardan bu anları yaşatmayalım? Çok konuşulacak bir maç. Randy Orton'la Backlash'e ne yaptıysa C M Punk'la da aynı performansı bekliyorum. Tüylerimizi diken diken edecek bir maç daha gelir. Posterde her ne kadar Cody Rhodes'u görsek de Cody Rhodes'tan ziyade C M Punk'ı görmeyi daha çok tercih ederim. Hem maçımız tekrarlanmaz hem de o büyüleyici anı tekrardan yakalamış oluruz. Bu maç açıkçası belki rafa kaldırılmış olsa da C M Punk'ın Seth Rollins'le karşılaşması da çok mümkün. Belki Cuma günü John Cena gelip C M Punk'ı çağıracak. Bu şekilde de ilerleyebilir veya Saturday Night's Main Event'ten sonra John Cena tekrardan smackdown şovuna katılıp seni istiyorum deyip bir şekilde maça çıkabilir. The Last Real Champion karşısında Best in the World. Kulağa hoş gelmiyor mu? John Cena C M Punk'ın maçını Money in the Bank şovunda görmeyeceksek bile SummerSlam'e bekliyorum. O kadar fazla baskı var ki bu maçı oluşturmaları için W W E'nin bunun pas geçmeyeceğini düşünüyorum. Her ne kadar geçtiğimiz Raw şovunda C M Punk Seth Rollins'e ve Paul Heyman'a bir şeyler demiş olsa da hala bir şansımız olduğunu düşünüyorum. Ve Money in the Bank'in John Cena ve C M Punk için ayrı bir önemi var. O yüzden bunu unutmamak lazım. Ama W W E bu. Silip de atabilir hepsini. Peki sence Money in the Bank Show kartı neler olacak? Ve hala kanala abone olmadıysan ne yapman gerektiğini biliyorsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güreşle kalın.